Merhaba arkadaşlar, Otorapor YouTube kanalına hoş geldiniz. Otorapor'un sponsor olduğu iki bin yirmi bir Vagfest'teyiz. Vagfest'e katılan arkadaşlarımızla konuşacağım. Onların ne hissettiklerini soracağım. Otorapor'u hiç tercih etmişler mi? Araçlarını alırken ekspertiz yaptırmışlar mı? Bunları soracağım. Lafı fazla uzatmadan Vagfest'e katılan arkadaşlarımızın neler söylediklerine bakıyoruz. Keyifli seyirler, bizde kalın. Merhaba arkadaşlar, videomuzun ilk konuğu Berkin Akdeniz, Vagder'in ve Vagfest'in kurucusu. Kendisiyle de hemen yakaladık. Çok yoğun, çok koşturuyor burada. Abi merhabalar.
Merhaba. Ben Berkin Akdeniz ben. Vagder'in kurucu başkanı diyorlar. Ee, Murat'la beraber kurduk bu derneği. Ee, bugün de dördüncü senesi, festivale başladığımızın dördüncü senesi. Çok güzel firmalarla, sizlerle, Otorapor'la beraber burada çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Ee, Volkswagen grubu, Seat, Skoda ve Audi grubunun aslında araç kullanıcılarının oluşturduğu bir derneğin ve araç severlerinin bugün bir araya geldiği bir gün oldu.
Böyle bir festivali kurduğunuz için ve her sene üstüne katarak devam ettiğiniz için biz de sponsor olmaktan mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi şöyle yani Otorapor duyduk, birçok eksper firması var. Sizinki galiba biraz daha fazla reklam yapıyor, daha çok bilindik. Yani ekspertizler dediğim gibi bizim çok böyle aslında sıcak bakmadığımız bir iş.
Hı hı.
Çünkü hani nedeni söyleyeyim, e, personel olarak mesela bize dışarıdan arabalar çok geliyor.
Neden abi?
Eksperlere girmiş X firmalar, yani sizi karıştırmıyorum. Biz de zaten genelde biz otoraporu gönderiyoruz. Yani evrak olsun diye. Yani biraz da deneyimli ya da kendi içlerinde böyle bir e, eğitim verilen işte e, yani daha çok eğitim verilirse bence daha iyi olur. Ustaların e, eksper yapılan airbag kontrolleri, özellikle airbaglerden çok araba geliyor. Adam eksperini yaptırmış. Raporda airbag bir şey yoktu. Bir söküyoruz, airbag patlak çıkıyor. O konuda bence kapsamlı bir eğitim verilebilir eksperlere.
Bütün ustalar, ekspertizleri.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani daha deneyimli ustalarla bu iş daha iyi olur diye düşünüyorum.
Abi merhabalar. Seni bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Adım Oğuzhan Orhan. Bu sene ilk defa katılıyorum. E, yedi R aracım var. Daha önce de iki tane daha Golf yapmıştım. yedi buçuk bir tane T D I yaptım. Bir tane de T S I yaptım. Bu üçüncü Golf'üm. Bir buçuk senedir Golf sevdalısıyım. Bu şekilde devam ediyorum.
Abi şöyle, iki bin yirmi yılı senin için nasıl geçti? iki bin yirmi bir yılına geçerken nasıl süreç yaşadın? Pandemi seni etkiledi mi? Ve şu an buradasın. Ee, ne hissediyorsun? Bunları söyleyebilir misin?
Pandemi çok etkilemedi ama, e, genel anlamda tabii piyasa ister istemez etkilendi. Burada olmaktan keyifliyim. Arkadaşlarımla beraberim. Mutluyum hepsiyle.
Ee, teşekkür ederim sizin de böyle röportaj yaptığınız için.
Peki Otorapor ismini hiç duydun mu ya da Otorapor ismi hiç böyle aracı alırken ekspertiz yaptırdın mı?
Ee, bir iki defa yaptırdım.
Yok yok şöyle, ben müşteri mesela soruyor ya, e, biz otorapora gönderiyoruz.
Efendim abi. Hı hı.
Şey olarak hani az önce dedim ya, ha, az önce dedim ya yani eksperlerin yani otorapor olarak değil genel anlamda eğitilmesi lazım. Ama otorapor olarak yani biz mesela bütün araçlarımızı gönderiyoruz. Adam alacak ya, diyorum baba elinde evran olsun.
Raporun olsun.
Otorapora git ha. Aynen, en azından bir şey oldu mu adamlar arkasında duruyorlar.
Kayıtlı, kayıtlı bir evrağımız olsun.
Aynen.
Rapor.
En azından kayıtlı evrak olduktan sonra sıkıntıyı yaşamamış oluyorsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Şevket Çalışkan ben.
Hı hı.
Ee, bundan üç sene kadar önce Hüseyin Bey'le bir tanışıklığımız oldu. Ticaretle başladı. Sonra dostluğa dönüştü. Burada çok iyi pırlanta gibi insanlar var. Tesadüf eseri bu festivali düzenleyen arkadaşlar da biz aynı yerde çalıştığımız için e, muhabbet olunca ben de bu kadar güzel insanı bir araya gelmesine vesile olmak istedim. Hüseyin vasıtasıyla da işte Oğuz'la tanıştık. Kendisi bu sevdaya gönül vermiş. Hani bu iş sadece hadi parasını vereyim yapayım da olmuyor. Ya da parasını vererek aldığın hizmeti, hani bazen benim aldığım hizmetin ben bedeli olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
En azından hani Hüseyin için söylüyorum. Böyle böyle güzel insanlarla sohbet için biz buraya geldik. Otoraporla tanışmam kaç sene önce de hatırlamıyorum. Ya on senesi rahat vardır herhalde. O zaman bir araba alacağım. İyi bir ekspertiz firması alıyorum. İnternetten tabii araştırma yaptım ve velhasıl Bostancı'daydı sanırım. Orada tek bir tane şubesi vardı Otorapor. Beni cezbeden tarafı da garanti veriyor olması, sigortası oluyor olmasıydı. Gittim kendileriyle görüştüm. Dedim böyle bir hizmetiniz var mı? Ya dedi bizim dedi sigorta primlerimizin yüksek olmasının sebebi kaliteli hizmetimizden. Böyle böyle şeyleri karşılıyoruz, böyle garanti veriyoruz. O alacağım arabada bir problem vardı. Bunu benim o zamanki tecrübemle öngörmem mümkün değildi. Belki şu anda biliriz ama arabayı dyno'ya sokmak istemediler. Ya dedim hani ben ücretini veriyorum. Ya dedi yanlış anlama. Hani milli servet bu araçta.
Araba, aynen.
Ben de sokamam, böyle bir arızası var. Araç sahibi de velhasıl bilmiyormuş. Ve ben aldığım hizmetten o zaman çok memnun olmuştum. Bu herhalde benim, şu araç benim e, yedinci otorapora ekspertiz yaptırmış, yaptırıp aldığım şahsi aracımdır. Etrafıma da tabii tavsiye ediyorum. De ben otorapora güveniyorum, hem kurumsallığına hem personelliğinin sıcaklığına. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah bu şekilde devam ederler, özverili şekilde.
Teşekkür ederim güzel dileklerin için.
Ben teşekkür ederim.
Vagfest'e katılan arkadaşlarımızla röportajlarımız devam ediyor. Azmi Bey ile beraberiz. Otorapor'a hiç araç getirdi mi? Otorapor'da aracına ekspertiz yaptırdı mı? Neler söylemek ister? Bunları soracağız. Abi merhaba.
Merhabalar. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Nasıl gidiyor abi günün, e, Vagfest'i nasıl gidiyor bu sene?
Sıcak hariç problemimiz yok ama e, gayet güzel çayır çimen. Mutluyuz. Güzel. iki bin on sekizden beri katılıyoruz. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir hepsinde vardık grup olarak. Murat sağ olsun Vagler olarak bizim yanımızda her zaman. Biz de onun yanındayız. Severek geliyoruz. Araçlarımız hep V A G zaten.
VAG grubu araçlarla her zaman katılmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim abi. Otoraporla alakalı neler söylemek istersin abi? Aracın hiç ekspertiz yaptırdın mı?
Yaptırdık. Otorapora gerçekten güveniyoruz. Kardeşimin bizzat ben aracını otorapora götürdüm. Gayet de memnunuz. Bir iki kere de arkadaşımın aracında vesile olduk. Güveniyoruz. Otorapor gerçekten bu işin iyilerinden. Güvenerek hani aracı bilmediğimizden gidiyoruz sağına soluna, yağına, üstüne, altına, kaportasına baktırdığımız, güvendiğimiz bir yer. Şimdi iki, iki tane de hatta çekilişte bizim arkadaşlara çıktı. Gruptan arkadaşlarımız ikisi ayrı ayrı. Sizin katılımlarınız için, destekleriniz için bu Vagfest'te ben teşekkür ediyorum ayrıca. Yani mutluyuz. İyi ki varsınız.
Abi ben teşekkür ederim güzel dileklerin için. Vagfest'teki röportajlarımız devam ediyor. Abi merhabalar, seni tanıyabilir miyiz?
Rıdvan Keçici ben. Sefaköy'den geliyoruz.
Günün nasıl geçiyor? Eğleniyor musun?
Güzel, Vagfest'e en başından beri katılıyoruz. İlk organizasyondan beri. Yani dostlar güzel, ortam güzel, memnunuz.
Abi şunu soracağım sana. Otorapor'un da sponsor olduğu ve işbirliği yaptığı VAG grubuyla beraber Vagfest'te biz e, sponsor olduk ve her sene de sponsor olmaya devam ediyoruz. Şunu soracağım sana, ekspertiz yaptırdın mı? Araç alırken ekspertiz hiç yaptırdın mı? Bir de Otorapor'u tercih ettin mi? Düşüncelerini alabilir miyim?
Otorapor'da ekspertiz yaptırdım. Sefaköy'de ikamet ediyorum. Sefaköy'de de zaten şubesi var. Daha önce bu beş yüz bir nokta kontrollü olarak ekspertiz yaptırdım. Memnunum. Bir saate yakın sürmüştü. Bir saat on dakika falan. Hani inceleme olarak gayet iyiydi. E, memnun kaldık yani. Aynı dedikleri gibi de çıktı.
Vagfest'e katılan arkadaşlarımızla röportajlarımız devam ediyor. Ne hissediyorlar? Nasıl gidiyor günleri? Merhabalar hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Doğukan ben. yirmi dört yaşındayım. Ankara'dan geliyorum. Güzel bir etkinlik.
Ankara'dan buraya gel, Vagfest için geldin.
Evet. Güzel, hep beraber işte çevre illerden toplandık, buluştuk, bir araya geldik. Sohbet, muhabbet.
Nasıl gidiyor günün?
Güzel, biraz sıcak. Onun dışında keyifli ama herkes. Hasret giderdik. Öyle takılıyoruz.
Harika. Bir şey soracağım. Otorapor hiç duydun mu? Otorapor ekspertizi yaptırdım.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Yaptırmadım hiç ama çok, yani adını çok duydum. Da hiç işin açığı ekspertiz yaptırmadım.
Niye araç mı almadın?
Ya ben alıyorum, kendim bakıyorum işte. <laughs> Biraz yaptırdım ama.
İşi biliyorum diyorsun.
Yo, hep eski takıldığım için zaten hani eksperlik bir durumum olmuyor benim.
İşi biliyorum diyorsun. Hı hı.
Ondan dolayı.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Hande ben. Ankara'dan birlikte geldik. Yani bir herhangi bir araba e, şeyim yok. <laughs> Bilgim diyebilirim yok ama keyifli, çok keyifli ortam. Arabalar da çok güzel. Gezmeyi seviyorum ben hobi olarak. <laughs> Bakmayı seviyorum. Teknik donanımı falan bilmem tabii ki ama görsel olarak çok hoşuma gidiyor ve nasıl diyeyim, bir arada olmaları çok güzel. Aynı arabadan bir sürü bir arada <laughs> olmaları çok tatlı. Güzel duruyorlar.
Peki siz hiç araç aldınız mı? Ekspertiz yaptırdınız mı? Araç kullan araç kullanmayı...
Kullanıyorum ama araba almadım hiç. Taksi daha ucuz geliyor. <laughs>
Şu, şu an bu fiyatlara göre daha uygun mu diyorsunuz?
<laughs> Çok
Peki araç aldığınız zaman otorapora götürmenizi tavsiye etsem ne düşünürsünüz? Ne söylemek istersiniz?
Yani tabii ki neden götürmek istemeyeyim? Götürürüm yani alacak olursam bir gün. Tabii ki götürürüm.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hocam sizi tanıyabilir miyiz? Biraz böyle alayım ben sizi. Biz sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Çağrı ben de. Ee, Ankara'dan katılıyoruz biz de. Organizasyonları biz çok beğeniyoruz. Hani yurt dışında da yer yer böyle güzel organizasyonlar yapılıyor. Türkiye'de de böyle organizasyonların yapılıyor olması bizi mutlu ediyor işin açığı. Haricinde ben Antalya'dan geldim Ankara'ya, e, tatilden geldim. Arkadaşlarımızla beraber olmak için gecenin üçünde tekrar yola çıkıp buraya geldik.
Bir anda kendini Vagfest'te mi buldun?
Aynen. A- anında buradaydım yani. üç saat gibi bir sürede geldim buraya tekrar. Yani keyifli bir ortam. Hep birlikte olmayı çok seviyoruz. Araçları seviyoruz. Ortak noktamız çok fazla. Yani bu şekilde söyleyeceklerim. Yani bu tür organizasyonların kalitesinin artarak devam etmesini biz istiyoruz işin açığı.
Teşekkür ederim hocam. Ee, araç aldın mı hiç? Aracını ekspertize götürdün mü? Otorapor ismini biliyor musun?
Otorapor ismini biliyorum. Ee, ikinci el araç alacağım zaman da çok sıkça araştırmıştım eksperleri. Hani bunların arasında güzel yorumlar duyduğumuz firmalardan bir tanesi. Birebir ben götürmüşlüğüm yok. Ama hani e, alacak olsam tabii ki güvenle böyle baktırıp kalitesine güveneceğimiz şekilde araçlarımızı teslim almayı isteriz.
Teşekkür ederim hocam.
Otorapor burada. Recep nerede? Abi kusura bakma, beklettim seni. Buyurun lütfen.
Merhaba arkadaşlar. Vagfest'e hepiniz hoş geldiniz. Burayı çok güzelleştirdiniz. Biz de her sene Vagfest ekibine ve Murat Bey'e sponsor olarak e, bu desteğimizi gösteriyoruz. Otoraporu anlatacağım size. iki bin yedi yılında Türkiye'de bağımsız kurumsal ilk ekspertiz firması ve biz iki bin yedi yılından beri Türkiye'nin her ilinde iki yüz yetmiş beş bayiye ulaştık ve bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı.
E, hediyeniz için çok teşekkür ederim. üç tane Silver Plus e, çekiliş hediyesi ettiler. Burada da yüz elli tane eşantiyon ürün dağıttık. Çok teşekkürler. Emre Bey'e sevgiler, saygılar bizden.
Hani heyecanlanıyordu, bayağı konuştu. Bayağı yağdırdın sen ya.
Gidince kusacak şimdi yolda.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.